Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Salih. Bugün ekiple beraber 4 kişilik arkadaşlar oyun içinden katıldı. Zula <coughs> rekabet videosu, rekabet diyoruz. Rekabete alıştık. Zula Battle Royale videosu çekeceğiz. Bakalım nasıl bir oyun. Eğer iyi oynayamazsam vallahi like atın, yoksa öldürürüm bak. Döverim. İyi seyirler. Beyler nereye atlıyoruz biliyorsunuz mu?
Abi bir tane bir de istersen kapak fotoğrafı al.
Nereye atlıyoruz abi?
Şuraya geçecek. Herkes yanıma dizilsin de.
Hele uçağa binek de. He beyler şuraya bir dizin de bir fotoğraf alayım ya. Şş, lan.
HF Leon gel.
Bu kim? Oğlum orada olmadı la. Tamam dur. Şş. Sana taşın, gelin gelin taşın üstüne çıkalım gelin.
İçeri girelim abi, orada yapalım.
Bak siz şurada durun. Ana 10 saniye var. Neyse tamam çekeriz ya, oyun içinden çekeriz tamam. Şu arkadaş kim? Tanıyor mu? Ses ver.
Benim.
Abi onu bir yıl önce denk gelmiştik. Şimdi yine denk geldik. Abi nereye atlayacağız?
Evet. Bakayım şöyle. Bakayım. Ora olmaz. Hele bir gidelim ya. Şöyle bir süzelelim. Bir dakika bakayım. Bir keşif yapayım şöyle bir.
Sen atla dersin atlarız.
He eyvallah.
Tamam mı? Kırmızı şortlu.
Kırmızı şortliler şuraya atlıyoruz. Atlayın. Direkt iniyoruz. Direkt. Direkt inip.
Abi orada bayağı adam olur ha, onu söyleyeyim.
Atlıyoruz kırmızı şortlu.
Oğlum durun. İçinizi karartmayın. Düşmana sinsice ve ölümü seze seze yanaşacağız. Tamam mı? Hadi bakayım. Çatıya inebiliyorsanız çatılara inmeye çalışın.
Daha adam yok.
Şöyle. Lan Leon git lan, bu çatı benim. Yemin ediyorum çatı kavgası ederiz bak seninle. Anam. Lan ilk elden AWP buldum lan. Pompalı. İstemem. O güzel. 68 severim. Benim mouse'da sıkıntı var. AK var. Seviye.
La baga girdim lan. Oğlum çıkamıyorum, baga girdim.
Abi eğil kalk CTRL.
Tamam çıktım. Tamam çıktım. Hadi düşmana sinsizce yaklaşacağız, tamam mı?
Yardıma gelin.
Pusarak ve ölmeden. Ölmeyin bakın oğlum ya. Yere öldünüz bak.
Düşman görüldü. Hangi tuşla yapıyorduk?
Da yok ya, düşman gördü.
Mouse'un ortasındaki fare tuşuyla yap.
Alan nerede? İyi. Alanın içindeymişiz ya. Tamam, sıkıntı yok.
Yapma yapma, ses geliyor.
Aşağıdaki evlere girelim mi?
Aynen aşağıdaki evlere gidelim, hadi gelin.
Ro kırmızı şortlu.
Bence gitmeyelim.
Sessizce ne?
Erkan abi silahın var.
Sinsi sinsi.
Efendim?
Silahın var mı silah?
Var var. Al.
Avuk mu?
Evet.
Dikkat dikkat, burada adam var. Kapılar açılmış abi, adam var.
Hadi. Beyler videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Sesim geliyor.
Geliyor geliyor, bir dakika, ses kasacağım. Beyler bol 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 mermi toplayın yeter. Nerede lan? Lan adam var. Tabii cam basacağım.
Haydi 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 haydi.
Adam karşıma geldi öldürdüm.
Avuk varsa verir misin?
Ya oğlum niye ölmeyin ha.
Kimse ölmedi abi, şimdi biz full.
Heh tamam.
Öldürdüm diyorum abi.
He tamam tamam. Düşmana dedim ki sinsi sinsi yaklaşacağız.
Erkan abi avuku bana versene.
No.
Ya oğlum çanta çok yetersiz kalıyor ya. Bir sürü şey buldum, alamıyorum ya. Gelin M468 attım buraya. Gelin alın.
Alayım.
Bak burada.
Abi M4 yok mu? Ay AUG yok.
Ya arkadaş buldu ama alamadım ya.
Bende var abi, istiyorsan değişelim bir şeyle. Vereyim.
M4 ile AUG takas var mısın kanka? M4 at, AUG atayım. Bak AUG at, M4 at.
Salih abi avuk istiyor musun?
Yo yo ben de MPT 76 var ya, tamam.
Ben istiyorum, ben zarf istiyorum. At, ben de sana bunu at.
Kanka öbürü geliyor. Gel.
Ya Erkan abi git. Erkan abi ha. Tamam.
Beyler hadi gidelim.
Mermi var mı 556?
Abi bir dakika, bir ağrı kesici içeyim.
Adam mı var?
Yok la adam. Oraya bakıyorum da ben adam göremiyorum. Ha buradalar.
Adam mı var?
Bilmiyorum ki. Neredesiniz siz?
Oğlum buradan orayı da vuramam ki la. Çok uzaktalar la. Çok uzaktalar. Hadi gelin şöyle dağlara taşlara bir çıkalım ya.
Adam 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 adam. Salih abi 3 kişi.
Neredeler?
Kırmızıda var bak. İkisi burada, bir tanesi de şuraya kaçıyor.
Hadi lan.
Saralım.
Yok abi, vurmak çok zor. Gitme. Gitme gitme, bizimki gel. VV yok.
Alana gidelim abi dağlardan.
Alana gidiyoruz. Hadi hızlı, adamlara görünmedin.
Go.
Biri bana vurdu abi.
Alan ne tarafta?
Beni takip edin. Hadi gelin.
Abi kırmızı işaretle iki kişi var.
Buradan geçerken ölmeyelim de.
Aynen, sudan geçerken ölmeyin. Allah Allah.
Adam adam adam. Salih abi adamlar senin arkada da.
Lan bana vurdular lan. Oğlum öleceğiz ha burada.
Ölmeyiz herhalde.
Hadi dayanın.
Tepede abi, tepede tepede şurada adam.
Aynen aynen. Solumda da var ya.
Bayıldım bayıldım bayıldım. Beni kurtaracak yok mu?
Kanka hareket etme.
Ya bırakıyor otomatik.
Hadi lan. Oğlum yanımıza drop düştü.
Ya habire vuruyor. Nereden vuruyor ya? Aa gördüm. Beni bir daha kurtarın.
Hadi alalım şu maçı ya.
Bir çekil şuradan bir gideyim.
Hareket etme, hareket etme.
Ben burada pusudayım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Abi vuramadım adamı ya. Ya bana da bırak lan ondan. Oğlum mermi ver mermi. Zeus. Oğlum bir şey bırak lan bize oradan. Beyler alana girin alana. Zırh yok mu ya? Bir iki tane zırh ya.
Bana da zırh lazım abi.
Ya pusun pusun pusun, 10 kişi kalmış, pusun.
Abi 5v5 kaldık büyük ihtimal.
Tamam işte pusun. Göstermeyin, onlar gelsin. Üstünüzde adam var.
Alana girmemiz lazım abi.
Lan arkanızda adam, arkanızda. Burada.
Öldüm ya.
Ya oğlum nasıl ölüyorsunuz ya?
Erkan abi yine rush attı.
Nereden sıkıyorlar? Bayıldım. Salih abi.
Ha burada burada. Hadi beyler. Alalım şu maçı.
Ben bayıldım.
Bomba geldi. Dur seni kaldıracağım. Ya mouse'a bak, Allah belanı versin mouse senin ya.
Salih abi sen kaldın. Ben birini bayıldım.
Beni kurtarabilir misin Salih abi?
Bir dakika adam geliyor. İki kişi geliyor.
Bayılttım tekini.
Aha beni kurtar beni.
Salih abi mermin yok, mermin yok.
Lan adam geldi ya.
Üçüncü olduk hadi helal.
Adam geldi ya. Neyse beyler. Üçüncü olduk. Zordu maç. Bir de arkadaşlarımız da iyiydi de ama biraz ilk videomuz böyle olsun. Şimdiden kusura bakmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Allah. İyi seyirler.